Hepsi o.
Tamam, o zaman problem yok.
Bir tanesi 3000 metrekare, bir tanesi araç sevkiyat durumuna göre değiştireceğiz.
Oraya mı? Tamam.
Onu siz de şimdi yollar diyelim genişledi.
Böyle bu aile bir daha bir fotoğraf çektirelim de.
Beni mi çekiyorsun?
Yolumuza, idari binamızı
Antep İl Başkanı, AK Parti İl Başkanı Eyüp Bey var. Kimya sentezinin sahibi.
yolumuza kırmızı kot olarak belirlersek sıfır olarak burası aşağıda olsa da bir problem yok.
O da çok sessiz. O İstanbul'a geldiğinde Antep'te
Ama aldırdık ya şimdi. Bak.
Gidiş çıkışlarını iyi ayarlayabilirsek zaten problem yok. En büyük sorunumuz o.
Bizim
Bunu aşama işte projede bunu işleyerek gidersek
şimdi burada birinci binamız küçük. Bir tane idari binamız olacak.
Cengiz, Cengiz, imar planlarını bize göndersinler. Olur mu?
Ha?
Bunları bir oturtalım üstüne.
Orada sadece çekme mesafelerimiz var.
Tamam.
Şimdi zaten ona göre kazdınız değil mi?
Oturtalım.
Şu idari binamız var.
Tamam.
İdari binamızın arkasında büyük fabrikamız var.
Büyük diğer
Tamam.
3200 metrekare olan.
Tamam.
Şimdi bu iki bina arasında bir kot farkı olacak.
Oltu Belediye Başkanı olarak bugün çok mutluyuz. Çünkü yatırımcılarımızla beraber Oltu'da birkaç ay sonra fabrikalarımızı bitirdiğimiz zaman en az 250 ila 300 civarında istihdam yapabileceğimiz Oltulu hemşehrilerimize iş imkanı sağlayacağız. Dolayısıyla şu anda hem yatırımcılar hem Büyükşehir Belediyesi'nin temsilcileri beraberiz. Fikir jimnastiği yapıyoruz. Fabrikanın temellerindeki ve bitiş tarihine kadar yapacağımız bütün işlemleri gözden geçirdik sahada. Bu sahadan ayrıldıktan sonra yine tekrar bir toplantı yapıp ne zaman açılışı yaparız diye bir karara bağlayacağız. Ben bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımızın, özellikle Sayın Valimizin Oltu Organize Sanayi Bölgesi'ne göstermiş oldukları ilgi ve yakınlıktan dolayı kendilerine Oltu halkı adına çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Büyükşehir Belediyesi'nin temsilcileri burada. Yani daha doğrusu herkes burada. Çok mutluyuz. Çok sevinçliyiz. Bu fabrikaların devamı gelecektir. Gerek Büyükşehir Belediye Başkanımız gerekse Sayın Valimiz en kısa zamanda bir tekstil fabrikasının da yine tekrar Oltu'da yapılması için şu anda ciddi çalışmalar yapıyorlar. Biz Sayın Valimizin, Büyükşehir Belediye Başkanımızın, yatırımcıların ve Oltu halkının emrindeyiz. Her zaman onlara hizmet etmek ve hizmetçilik yapmakta şeref ve gurur duyuyoruz. Ben gerek basına, gerekse yatırımcılara ve bütün temsilcilere, bütün emeği geçen Oltu Belediyesi'nin ve diğer emeği geçen kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyorum.